Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. İkinci parti akvaryumların yarısı diyebilirim. yirmi beş tane daha akvaryum gelecekti. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tanesi geldi. Neredeyse yarısı geldi. Şimdi bunları buraya dizdik. Bunlar bir doksan diklemesine pek sağlıklı olmayacağını söyledi camcı arkadaş. Ondan böyle yatırdım. Zaten yer vardı. Otomatikman her tarafını boyamış olacağım bunların. Aktar dönder yapmayacağım. Hem bunları boyayıp buradan çıkarınca bunlara direkt bir parti döndürecek yer kalacak. Güzel olacak yani. Bunları buraya sıraladık. Tabi buradan birçok şey çıkartınca bu oda dolu dolu oldu. Yani açık alan vardı ama, e, şimdi her tarafta akvaryum olmuş oldu. İthal şey pardon Ultra Clear mobilyalı akvaryumlarımız. Bu paketleme yaparken kullandığım pıt pıt poşetler burada. Gene mobilyalı akvaryumlar. Hazır sistem akvaryumlar. Büyük bir buçuk metrelikler. Bir metrelikler. Bombeli akvaryumlar. Küp akvaryumlar. otuz otuzdan başlıyor. otuz beş otuz beş, kırk kırk, elli elli, hatta kırk beş kırk beş de vardı pardon. Şöyle akvaryum çeşitlerimiz. Önü tek cam olan ithal akvaryumlar. Yine böyle bol miktarda mobilyalı akvaryumumuz mevcut. Bunları böyle doldurduk. Şimdi bunlar dükkanın içine gidecek. Biraz sonra şimdi içeri göstereceğim ben size. Yeni raflarımız da geldi. Bugün dolu dolu bir gündü. Akvaryumlar geldi. Raflar monte edildi. Hepsini şöyle bir aşama aşama göstereyim size. Sağ olsun eşim de yardımcı oluyor. O bahçeyi bayağı düzenledi. Oraları da göstereceğim şimdi size. Şu ışıkları kapatayım buradan çıkarken. Evet. Böyle bizim Sezar, babamın köpeği. Ufak yavru, yaramaz haylaz bir şey. Ortada dağıtıyor sürekli. <laughs> Sevimli. Evet, bahçemiz şöyle kısmen tertip, düzen. Burada ıvır zıvır bir sürü şeyler vardı. Eşim onların hepsini toparladı. Şöyle bahçe düzenimiz de yapıldı. Buradan geçecek yerimiz de tamam. Rahat rahat artık geçebileceğiz. Normalde kapıdan dışarıdan çıkıyorduk. Direkt girişimiz burada zaten.
Şimdi buradan giriyoruz mekana. Buraya yeni beta setimiz yapıldı. Burası yeni oldu. Raflarımız aynı şekilde şuradan girişte. Ha, bu dükkan değişti bayağı tabii bu arada. Ben sanki size daha önce göstermiştim gibi. Şimdi burada büyük bir tane beyaz raf vardı. O içeriye gitti. Şöyle. Bu raf da şuradaydı. Onu buraya getirdik. Akvaryumlar rahat rahat açıldı. Buradan bir şey almak daha rahat artık. Şimdilik dış filtreleri buraya sıraladık ama onlar içeriye gidecek. Şöyle başlayalım. Burası özellikle şöyle küçük sıvı takviyelerini koymak için yaptım bu rafı. Bunlar böyle olacak. Bunların arasında bir şey gelecek, onu anlatacağım şimdi. Normalde ahşap yapmayı planlıyorduk da burada gene raflarımız oldu. Şöyle geniş bir rafımız var. Böyle raflarımız dizelendi. Şimdi normalde bizim köpek de havlayacağı tuttu. Ahşap yapacaktık biz rafların arasını. Fakat bu <laughs> güvercin altını bir koyduk. Mükemmel oldu. O yüzden tel yapmaya karar verdik. Birebir ölçülerinde tel yapacağız bütün demirlerin arasını. Hem böyle alttan turuncu renkte görünecek hem beyaz bir raf yapmaktansa bu daha hoş duracak gibi geldi. Ee, dediğim şey buydu işte, ısıtıcılarımız falan orada asılıydı. Onu buraya getirdik. Bunu sokmak bayağı zor oldu. Zaten demirlerin birçoğu gene kesilip burada tekrar kaynatıldı. Demirci arkadaşın eline koluna sağlık. Çok güzel iş çıkardı. Şimdi dediğim gibi bunların arasına da tel yapacak. Onları da monte edeceğiz. Raflarımız bu şekilde. Şöyle bir paketleme rafımız yaptı. İçerideki cam, babamın eski rafını gene burada kullanacağız. Camın önünü özellikle açık bıraktık güneş girsin diye. Raflarımız böyle. Şimdi bakın. Şu sistem askı sisteminde burada kullanacağız. Bu odayı da küçük bir oda burası. Raf yapmadım hiç. Bu tellerle doldurduk. Buraya o demirlerden takıp ee, rahat rahat asılacak malzemelerin hepsini buralarda kullanacağız. Bütün gün bu işlerle uğraştık ama güzel oldu. Hobihanenin rafları da gelmiş oldu. Boş boş duruyordu. Herkese <laughs> anlatıyordum. Ee, buralar raf gelecek falan diye. Şimdi hortum çekme işlemimiz devam ediyor. Şimdi üç hatta dördüncü gün olacak. dört gündür şu hortumları montajıyla uğraşıyoruz. Bunun videosu da zaten gene çekiyorum böyle hızlı hızlı ama inşallah üçüncü günde bitireceğiz. Ee, ş-, tahminime göre şu setler geldi. Şu set komple geldi. Burayı boyayıp dolduracağız. Buranın da iki tane akvaryumu geldi. on iki akvaryum bu şekilde yapıyor. Geriye kalan, ee, on, tabii ki beş, altı, yedi, sekiz, sekiz tane akvaryum kalmış ya. Nasıl oluyor? Tabii ki iki, dört, altı, sekiz, on, on iki buradan geldi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane de akvaryum var. on üç üstüyle birlikte on üç tane de akvaryum var. Durumlar bu şekilde. Gelişmeler güzel güzel gidiyor. Şimdi bu beta setinin de aynı şekilde demir rafları gelecek. ikiye iki. Bunları da böyle şey şey yapacağız tellerle. Zaten beta kaplarımız, ya şunları kullanacağım. Bunların altı ufak delikli ama deliğe denk gelir. Ya da bunlar zaten dümdüz. Bunları kullanacağım. Her geçen gün bir şeyler şekilleniyor hobihanede. Bugün de dediğim gibi raf sistemlerimizi hallettik. Işıklarımız zaten burada. Hobihane güzelleşmeye devam ediyor. Kökler bayağı efsane oldu. Şöyle köklerimiz. Köklerin burada mı olur, şuralara mı koyar tam olarak bilmiyorum. Zaman içinde şekillenecek. Burada daha geniş bir alan var. Bakacağız artık. Evet. E şimdi biz video çekerken şuranın camını temizlemiş. Sağ olsun, gerçekten çok destek oluyor. Şunun arkasını göstermedim büyük ihtimalle. Burada da raflarımız var. Bu rafları daha da arttırabiliriz. Ee, ayaklarımız daha çok fazla mevcut. İhtiyacımıza göre şekillendireceğiz. Buraya böyle bir ada yaptık. Etrafında dönebileceğimiz böyle bir bölüm oldu burası. Sezar da babam geldi. Onunla oynayacağım diye havlayıp duruyor sürekli. Evet. Bugünkü videomuz da bu şekilde oldu arkadaşlar. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolara görüşmek üzere. İyi hobiler.